Merhaba Burak tekrar. Yine ben geldim.
Hoş geldin.
Eyvallah, hoş buldum.
Hoş geldin.
Bugün niye buradayız? Çünkü karne alacak çocuklar. Karne hediyesi yapalım dedik.
Tamam.
Sen de güzel bir fiyat yaparsan paket içine neler koyacağız? Senden bir dinleyelim. Neler var pakette?
Evet. Güzel bir paket olacak. Elektro gitar paketi. Elektro gitar dediğimizde akla ilk gelen şey amfisi. Bir jack kablosu. Ayakta çalabileceği için askılık. Penasını artık istemeseler de gönderiyoruz, zaten fazlaca koyuyoruz. Kılıfını da veriyoruz.
Kaç tane pena göndereceksin onu da söyle.
En az 3 gönderiyorum çünkü çok renkleri var.
Vay kardeşim benim.
Ya bu neymiş deyip <laughs> bunu mu gönder demesinler diye biz hani birini seçerse severse fark etmez.
Tamam. Gitar, kılıf, askı, jack, amfi, pena.
Amfi, pena, aynı.
6. 6 parça. Tamam. Peki.
Yani bir elektro gitarda olması gereken her şey diyelim.
Gitarlarımızı çok çeşit var. Çok renk var. Gitarlardan bahsetmek ister misin?
Gitarlar maple klavyeli, gül ağacı klavyeli veya parlak, mat. Renk cümbüşü bizde biraz, evet, renk fazlasıyla var.
Renkler çok iyi.
Çekemeliklerimiz var. Fiyatı farklı olanlar var hani kampanyaya girmeyen. Ama alamayacağınız bir fiyata hepsini set halinde size sunacağız. Muzo kanalı özel.
Muzo gitar diyelim de hocam.
Muzo gitar mı? <laughs>
<laughs> Ben senin dükkana BAM diyor mu? <laughs> BAM müzik diyor. <laughs> Yalnız var ya, SX'in şu modelini çeksene Tuğba yakından bak.
Evet, kötü oluyor.
Baksana klavyesine baksana. Çok iyi, çok iyi. Aynen. Süper. Şimdi fiyat farkı var mı? Yani SX var bak burada.
Hepsini aynı fiyat yaptık.
Burada başka Donner var.
Donner'ımız var, Phoenix'imiz var, J-Tourser'ımız var, New Orleans'ımız var. Yani birçok model var. Yani bizde akla gelemeyecek bütün modeller var. Bazısı üretiyor sarı kırmızı, şimdi Galatasaray gibi olmasın, sarı lacivert, pembe, yeşil. Bazı markalar üretmiyor. O yüzden bütün renk seçeneğimiz mevcut diyelim. Hepsine aynı fiyat yaptık. Humbucker single single veya single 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 manyetikli seçenekleri, sert gitar, yumuşak gitar hepsi mevcut.
Peki bunlar ne kalitede gitarlar?
Bunlar başlangıç üstü gitarlar. Kesinlikle başlangıçta kıyaslanamaz. Çünkü sap ayarıydı, eşiğiydi, garantisiydi, ses tonuydu, manyetik kalitesiydi. Hepsi vereceğimiz ürünlerin 2 yıl garantilidir. Bir sıkıntı çıkarsa zaten ya seni ya beni bulacaklar.
Aynen. Abi işte gitarlar güzel de gitarlar ha. Kesinlikle güzel gitarlar.
Evet.
Abi başlangıcı bak mesela benim SB Dreams diye bir gitarla başlamıştım ben.
Hı hı.
Yine ta benim zamanımda 18 sene önce, hatta daha mı eski ya, 18 sene 19 sene önce bilmem ne müzik, şimdi adını vermeyeyim. Onun SB Dreams diye bir gitar vardı. Serdar Bağcan'ın Rüyaları diye bir gitar.
Evet. <laughs>
Aynı SX kafasındaydı. Ama daha kötüydü bence SX'ten. Başlangıç gitarı seviyesinden dediğim gibi bir tık daha üstün. Yani bence SB Dreams'ten üstün yani bu SX.
Kesinlikle.
Bak bunları denemedim. Birazdan çalacağız zaten.
Fabrikalar aynı oluyor. Eğer orada kaliteli bir gitar üretiliyorsa öğrenci gitarı üstünleri de yani onlara yakın oluyor aslında. Yani o yüzden içleri rahat olsun.
Yani şunu söyleyeyim bir kere abi, başlangıç gitarı yani sizi üzmeyecek bir gitar olmalı. Ama çok da böyle bir şey beklemeyin yani. Bununla abi mesela şey diyor çocuk, bununla sahne yapabilir miyim? Yaparsın. Ben SB Dreams'e yaptım sahne. İlk bir sene yaptım belki. Sonraki senelerde de yaptığım gitarlar böyle Ibanez falan değildi. Böyle Bilmem ne bir taklit gitarlardı. Ama sahne yaptım. Zaten abi öyle öyle yürütmüyor muyuz işleri? Kazana kazana büyütüyorsun.
Kesinlikle.
Bunu satıyorsun.
Kesinlikle.
Bunu alıyorsun abi. Satıyorsun. 2000 lira koyuyorsun. Başka bir şey alıyorsun. 1000 lira daha ekliyorsun. Başka bir şey alıyorsun.
Aynen öyle.
Böyle böyle gidiyor yani işler. Hatta sarı sayfa onun için yok mu sarı site? Biz bütün müzisyenler onun için kullanıyoruz.
Evet.
O zaman bize fiyatı da söyle. Çünkü ben de bir güzellik yapacağım arkadaşlara. Arkadaşlar burada videoyu bölüyorum. Videoda söylemeyi unutmuşum Burak'ın dükkanında. Ben de genç kardeşlerime şöyle bir güzellik yapacağım karne hediyesi olarak. Burak'ın numaranızı yazdırıyorsunuz arkadaşlar. Yarım saat 40 dakika WhatsApp'tan görüntülü ya da başka bir yerden görüntü konuşacağız. Ve size gitar alışma sürenizi anlatacağım. İlk ne çalışmanız gerektiğinden bahsedeceğim elektrik gitarda. Böyle bir sürpriz düşündüm karne hediyesi olarak. Umarım beğenmişsinizdir. Hadi videoya devam edelim. Hatta bir de haberimiz var Burak'la, değil mi?
Bunların hepsini evet. Bunların hepsini tek fiyat yaptık 9500 lira ama aldığınız her ürün 2 yıl garantilidir. Sap eşik garantisini de veriyoruz. Burada Mücahit hepsinin eşiğinin sapını ayarlayacak. <laughs> Çalım rahatlığı olsun. Elinize geldiği anda alıp direkt çalacaksınız. Aa bu yüksekmiş, aa bu böyleymiş, hiçbir şeyi kalmadan direkt kullanabilirler.
Normalde fabrikadan gelen gitarların hiçbirinin sap eşik ayarlanmıyor. Dore Müzik, Zuhal Müzik bunları ayarlayıp göndermiyor.
Kapalı kutu gelir.
Biz onlarla çalışıyoruz ama onlardan gelen tüm gitarların tekrar bakımlarını yapıp öyle gönderiyoruz. Çalıma daha hazır hale getiriyoruz burada.
Süper süper. Hiçbir sorun çıkmıyor yani. Sen çalıp gönderiyorsun.
Aynen öyle.
Zaten sorun çıktığında size gönderirler tekrar. Mücahit yine üstesinden gelir.
Yaparız.
Şimdi paket içeriğini bir daha say son kez.
Elektro gitarımız amfisi. Bağlayacak ara kablosu, jack kablo.
Amfimiz kaç watt?
Amfimiz 10 watt. Boston GA10. Yine 2 yıl garantili. İçine kulaklık girişi vardır arkadaşlar amfilerde. Sadece evde kendiniz kulaklık takıp dinleyebilirsiniz çaldığınızı.
Ya başlangıç için gayet normal bir amfi ya.
Fazla. Ha, yani bu içerikte bağlı kalmayabilirsiniz. Dersiniz ki ben efektli amfi istiyorum. Wattı farklı olsun. Bana minik olsun. Yok şarjlı olsun, pilli olsun. Üründe ekleme çıkarma yapabiliriz. Ona göre fiyatlarını ayarlarız.
Aynen amfi.
Aynı güzellikte. Sıkıntı olmaz yani.
Benim kanal özel ama lütfen abi. Bizim takipçiler artık sen de arkadaş olun çoğuyla.
Artık evet.
<laughs>
<laughs> Güzel oldu ya. Yani çevre daha çok genişledi açık söyleyeyim.
Süper süper. Daha da büyüteceğiz inşallah hep beraber.
Muhabbetimiz
Aynen aynen.
değişti.
O zaman şu askılara bakabilir miyiz bir? Bayağı çeşitli askım varmış gibi.
Bir askılık versene Mücahit.
Bir iki tane altı alabilir miyim? <laughs> Kanka niye böyle yaptın? <laughs>
Salı pazarı gibi oldu ama.
Askılar bunlar. <laughs>
Gel abla gel.
Abi bayağı çeşitli askı var. Zaten çekmiştik bundan önce ama çok çeşitli askı var. Bir şey almıştık. Askı hediye gelmişti ama.
Donner'ın akustik gitarını aldın ya.
Yok o değil abi. Başka bir şey almıştık internetten. Askı gelmişti. Hatta ben pembe bir şey göndermişler. Bok gibiydi bak. Şunun arasındaki farka baksana. Çekmiştim çünkü onu da.
Affedersiniz ama bu camış derisidir. <laughs> Ciddi diyorum, çakmakla yaktığınızda bu yanmıyor.
<laughs> Harbi mi?
Evet, kaliteli.
Arkadaş bir Vural'ın camış derisi bir ayakkabısı vardı.
Bazıları değildir. <laughs> Diyormuşum. Bu değil.
Yaksana.
Bunu yakarsam bu çöp olur ama şunu yakabilir.
<laughs>
Şu ekstra şunu söylemek istedim. Şu tırtıklı olanlar.
Arkadaşlar beğendiğiniz varsa durdurun videoyu. Oradan bakıp şey yapalım. Seçin. Burak'a deyin ki ben şu fotoğrafını çekin hatta. Ekran görüntüsünü alın. Ben bunu istiyorum deyin. Burak size onu göndersin.
Seçenek var. Beğenmezseniz düz renklerimiz de var. Kırmızı, mavi, siyah. Yani ben desenleri verdik şu anda da.
Aynen. Jack'larda da var seçeneğimiz.
Mücahit o kadar atabildi.
Aynen. <laughs> Mücahit'in gücü bu kadar etti. <laughs>
Gelmedi, ulaşmadı.
Peki Mücahit, sen elektro gitar çalıyorsun.
Evet.
Sen bence elektro gitara benden daha hakimsin. Senin eklemek istediğin bir şey var mı bu gitarlar hakkında? Kötü gitarlar mı sence?
Bence ben sana katılıyorum. Bu gitarlar cidden sahnede bile çalınabilir. Gitarlar. SX'i zaten adını çok duyduk ama diğer Clapton ve New Orleans, Donner gitarlar da çok iyi gitarlar. Aynı kalite. Birazdan denediğimizde de seslerini göstereceğiz zaten. Gayet iyi gitarlar. Başlangıç için kesinlikle bu gitarım olsun isterim yani. Eline alırsın, böyle bir takılırsın, hoşuna gider, devam edersin ya. O devam hissini bu gitarlar veriyor.
Başlangıç gitar için bence gayet yeterli gitarlar. Renkleri çok güzel. Renkleri çok önemli. Çünkü şöyle önemli. Elinizde böyle gitar uzakta durduğunda abi evde çalışacaksın ya. O gitar seni çekmeli yani. Sen de onu şunu biraz daha çalayım.
Senin aksesuarın, kıyafetin seni yansıtıyor.
Kesinlikle abi, kesin.
Aynen öyle.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videonun sonunda sizin için süper bir haberimiz var. 10.000 abone olduğumuz zaman bir çekiliş yapacağız. Ve çekilişte kim gelirse ona bir gitar hediye edeceğiz. Yine bunlardan bir tanesi olacak. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.